Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Football Manager kariyeri yapacağız. Ee, ilk önce takım seçmeye çalışıyorum kendime. Hangi takımı alıp hangi takımla yürüsem diye bakıyorum. Şimdi üç büyüklerden seçmeyeceğim. O kesin üç büyüklerden seçmek istemiyorum. Trabzonspor olabilir. Bir tık yüksek başlayıp Trabzon'u bu sene şampiyon yapmayı deneyeceğim. Çünkü konferans ligine geçiyor hem takım. Hem Avrupa'da da bakacağız Trabzon'a. Hem de Göztepe'yle kardeş takım olduğu için. Ve muhtemelen burada sene yirmi iki yirmi üç senesi galiba. Ben yazarım ekrana hangi sene olduğunu, hangi sezon olduğunu. Çünkü birinci ligde Göztepe falan hepsi. Bak şimdi birinci ligi göstereceğim. Ankara Keçiören, Adana, Altay, Bandırma, Bodrum, Bolu, Çorum, Erzurum. Yani bak Göztepe burada, Kocaeli burada, Sakarya burada. Ben Süper Lig kariyeri yapmak istediğim için Trabzonspor hem konferans liginde hem de ama kadrolar şey kadrosu, bu senenin kadrosu. Garip bir kariyer olacak. Kadrolar yirmi beş yirmi altı yok. yirmi dört yirmi beş galiba ama takımlar yani ligleri farklı. Çok değişik bir kariyer olacak. Zevkli bir kariyer olacak. O zaman başlayalım. Şöyle. Bunları da ayarladım. Onayla oyuna başla. Başlıyoruz. Burada bir tık kasacak. Şimdi gelecek ekran. Geldik. Trabzonspor Anonim Şirketi yönetimi takımın başına İzmirliodegaard'ı getirdi. Hayırlı olsun. Medyanın tahmini dördüncü. İtibar olarak zaten Trabzonspor yüksel bir takım, kıtasal bir takım. Ezeli rakibimiz Fenerbahçe, biliyoruz bunu. Kuruluşları bin dokuz yüz altmış yedi. E, asistan menajer Şeref Çiçek. Futbol direktörümüz yokmuş, onu alacağız. Süper Lig'de geçen sezon üçüncü olmuşlar. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde ikinci eleme turundan katılacağız. Yani iyi transfer yapmamız lazım. Bir, bir kadroya bakacağız şimdi. Ayar çekeceğim kadroya. Şöyle geç buraları. Bunlara da gerek yok arkadaşlar. Ben bunlara gerek duymuyorum. Toplantıya falan da bence gerek yok. Her ay yapsın bir kere yeter. Ben bunları çok takmıyorum, toplantıyı toplantıyı. Bence gereksiz şeyler onlar. Neyse. Geçtik bakalım. İzmirliodegaard Trabzonspor'un başına geldi. Bakalım bu senemiz nasıl geçecek. Taraftar profili olarak fanatik yüzde on birmiş bak. Standardımız yüzde otuz dört. Genel olarak standart bir taraftarımız var. İyidir ya. Şöyle bunlara çok fazla takılmayacağım. Taktiğimiz, en önemli şeyimiz. Ben normalde küçük takımlarda organize kontratak oynatıyorum. Ama burada organize kontratak oynatmayacağım. E, çünkü gerek duymayacağım bu takımda. Bu takım büyük bir takım çünkü. Trabzonspor büyük bir camia. Kanat oyunu oynatacağım bu takımda. Bu takımda kanat oyunu işe yarar. Forvetimde bir de Onuachu varsa gerçekten güzel işler yaparım ben bu takımla.
dört üç dost geniş oynatmayı deneyeceğim bu takımda bir. Yaparsak eğer ki güzel olacak. Şöyle bana kursun yedeklerimi medeklerimi. Ben yine bir şey yapacağım. Banza varmış forvette. Aslında çift forvet de yapabilirdim sanki. Bir bakayım. Yok, gerek yok. Banza. Yanına aslında Onuachu'yu alabilir miydim diye bir düşüneyim. Bir Onuachu çekilebilir sanki bu takıma Banza'nın yanına. Şimdi bu yaratıcı forvet de oynayamıyor çünkü. Sen fırsatçı golcü oynayacaksın Banza. Sen ne oynuyorsun? Kanat aslında seni şöyle oynatmak daha mantıklı kanattansa. Ondan dolayı ee, bence ben çift forvete döneyim. Evet. Bu daha mantıklı. Kanatsız bir şekilde çift forvet. Ama kanat oyunu oynuyoruz sonuç olarak. Ya da güçlü iki tane kanat lazım bana. Güçlü iki tane kanat almak bana daha mantıklı geldi şu anda. Aa, Edin Vişkan varmış zaten benim. Ama bu sefer de Çam'dan muaf kalıyoruz. Umut Güneş yerine Çam'ı oynatabilirim aslında. Oynar ki burada. Tamam. Burada, burada da oynuyor. Tamam. Okey okey. Bulduk. Yolu bulduk. Visca Orsic. Orsic'ten emin değilim. Maç, bir hazırlık maçlarında performansını göreyim. Ondan sonra onun hakkında konuşacağım. Serdar yerine defansımız var mı başka? Savic var. Savic oynatırım burada. Daha mantıklı aslında burada Savic. Badahov var yanında. Badahov aslında bir tık daha güçsüz. Onun yerine aslında Serdar Saatçi dememiz bizim için daha mantıklı olabilir. Ya da Denswil. Hangisi daha şeyse. Denswil oynatırım orada. Eren Elmalı burada var bak. Eren'i güzel kullanmayı düşünüyorum. Ya da Eren'i satıp Cenk Şen alabilirim buraya. Eren ama bir dursun. İlk maçını bir izleyelim onu. Malheiro. Malheiro hakkında şöyle bir düşüncem var. İyi bir topçu. Kalabilir takımında. Uğurcan kesinlikle satmayacağım Uğurcan'ı. Uğurcan'ın arkasına bir tane yedek çekeceğim. O kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağım aslında. Gerçekten kadromuz güzelmiş. İş yapacak bir kadro. Hatta bu sene çok rahat bir şekilde ilk üçe girebilecek bir kadroyuz. Terslemedim bu arada arkadaşlar. Ne diyor? Lokomotif. Lokomotifle oynayacağız bak. Ankara Keçiören, Sakarya, Al İttihad, El Hilal, Fatsa Belediye. Bak buna gerek yok. Koskocaman bir takımın Fatsa Belediyespor'la oynamasını istemem ben. Al Hilal tamam, buna okey. Sakarya, Ankara Keçiören. Bunlar da okey aslında. Kötü değil bak bunlar. Zor maçlar. Tamam, Keçiören'i iptal ederim. Onun yerine bir tane hazırlık maçı ayarlarım on bir Temmuz'a. on bir Temmuz. Abi on bir Temmuz'a niye ayarlıyorum? yedisini ayarlarım daha mantıklı. Samsun. Samsun'da derbi yapabilirim bak aslında. Düşük itibarlı Rize var. Pilotlarımla oynamak istemiyorum. Samsun Spor gelsin. Oynarız onunla. Yerli iç sahamızda oynayamıyor muyuz ya?
Fark etmez. Samsunspor'a hazırlık maçı teklifi verdim. Fatsa ile Ankara Keçiören Gücü'nü iptal ettim. Çünkü yani şeyimize yakın oluyor Fatsa maçı. Bak burada önemli bir maçımız var. Ya bunlarla Orhey ile ya da Vikingur Gota ile. Hangisi daha iyi olur deseniz eğer ki. Burada videoyu bölüyorum. Sizce hangi takım Trabzonspor için daha kolay olur? Hemen yorumlara yazın. Bakayım ben. Arkadaşlar itibar olarak da baktığımda ikisi de düşük takımlar. İkisi de yani e, dengeyi tutabileceğimiz takımlarmış aslında. İkisi de okey ya. İkisi de zor değil. Ama ikinci ön elemeden başlamamız bizim için çok kötü oldu. dört yüz beş bin transfer bütçemiz var. Şöyle bir kadroma detaylı bir şekilde bakayım. Yedek oyuncum çok yok. İki tane bak kaleci var. İkisi de bir tane kaleci etmiyor maalesef. Bir tane Uğurcan etmiyor. Yani Uğurcan Allah korusun sakatlansa ne yapacağız biz? Hakan Aydın, Çağan Yılmazer. Bunlara ben formayı nasıl vereceğim bu abilerime? Stefan Savic, Serdar Saatçi, Ali Şahin Yılmaz, Yunus Köse. Bak defans yedeğim de yok. Gerçekten defans yedeğim de yok. Başarılı bir kadromuz yok şu anda. Enis Destan, Umut Bozok, Simon Banza, Emir Uzun, Deniz Draguş bak. E, etinden suyundan yararlanabileceğim bir topçu galiba bu. Evet. Bir de Banza'ya bakabilir miyim? Banza nasılmış? Bak Banza on altı bitiricilik, on sekiz kafa vuruşu. Benim tam hayallerimdeki futbolcu bu. bir seksen dokuz boy. Cesareti yüksek, ön sezisi yüksek, topsuz alanı yüksek. Gerçekten tam hayallerdeki futbolculardan birisi Simon Banza. on altı buçuk milyon euro, on dokuz buçuk milyon futbolcu bu. bir seksen dokuz boy. Cesareti yüksek, ön sezisi yüksek, topsuz alanı yüksek. Gerçekten tam hayallerdeki futbolculardan birisi Simon Banza. on altı buçuk milyon euro, on dokuz buçuk milyon euro. Burada şey de var. Öyle bir pahalılığı da var. Alamayacağım muhtemelen bu sene. Bir senelik kiralık idare edeceğiz bunu. Muhammed Çam benim takımıma muhtemelen bu sene beni kurtaracak adam bu. Bakacağız ama ya duruma göre. Ama şu anlık paramız olmadığı için Eren Elmalı'yı zaten Galatasaray istiyormuş. Burada da istiyor bak. Gerçekte de istiyorlar. Eren'i ben satarım burada. Eren'in piyasa değeri nasıl bu arada? iki nokta dört milyon, dört milyon. Tamam ben bunu gönderirim. Git git boş ver. Bunu dört nokta dört milyona o baza gönderirsem eğer ki hem takıma para girer hem de iyi olur. Duran top. Duran topta Duran topta ben e, alan savunması yapılmasından yanayım. Yakın direk tutacağım. İki direği tutmayacağım. İki direkte iki tane oyuncumu vermiş olacağım. Ama yakın direkte bir tane oyuncumu vermiş olacağım. Ceza sahasını savunalım duran toplarda. Süper Lig'de çünkü genelde bütün goller duran toptan oluyor. Kullandığımız duran topların nasıl ortalanmasını tercih ederim. Ben merkeze atılsın. Merkezden vurayım kafayı, atayım golümü tarzındayım. Ee, şey yapacağım. Önde kalın. Önde kalırsak eğer ki daha da gol şansımız artar ve kaleye paralel atsın ki direkt geldiği gibi çat yapıştıralım, vuralım, golümüzü atalım. Şeyimiz yoktu galiba. Bir tane kulüp çalışanımız eksikti diyebiliyorum. Neyimiz eksikti bizim? Neyimiz yok bizim? Kaleci antrenörümüz çok fazlaymış ya. Niye bu kadar fazla kaleci antrenörü var? Antrenör, performans analisti falan bayağı şeyimiz var aslında, yetkimiz. Bir gözlemcimizin bana gözlemlediği futbolculara bakmak istiyorum. Amartey almam. Yani gereksiz. Beşiktaş'tan serbest kalmış bir oyuncu. Süper Lig'de de zaten iş yapmadı. Ee, overall'ları da çok düşük. Ondan dolayı Amartey'i burada elerim ben direkt. Aslında aklımda bir tane futbolcu var. Bodrumspor'dan. Şu topçuyu istiyorum. Gerçekten benim takımda iş yapabilecek futbolcu. Her takımda iş yapabilecek futbolcu. Deneyeceğim getirmeyi şimdi. Getirebilirsem eğer ki çok güzel olacak. İlgilenen kulüplerde zaten görüyorsunuz. Galatasaray ilgileniyor direkt bu adamla. Şöyle bir deneyeceğiz şansımızı. elli bine bini verirsen eğer ki bunu. Tamam. Okey, anlaştım ben bu adamla. Ben bu adama elli bin alacağım. Bir de şu iptal ya, abartmayın. doksan dokuz bin dört yüz elli bin. Okey. Kaç para vereceğiz toplam? beş yüz elli bin vereceğiz. Ama adam bizim olacak. Gerçekten mantıklı bir teklif. Ve bu sezon sadece yüz yetmiş bin para çıkacak bu adam için benim cebimden. Ben okeyim bu teklife, kabul. Başka bana burada önerdiklerine bakalım bir. Yetenek olarak en yüksek Yusuf Demir gözüküyor. Ama Yusuf Demir de yani gerek duyulur mu benim takımımda bilmiyorum. Aslında tekniği çok yüksek bir oyuncuymuş. Kiralayabilirsem eğer ki, ama kiralaması mevcut değil diyor. Bakayım mı? Mevcut değil diyor ama kiralık veriyor bana Galatasaray. Garip. Süper Lig şampiyonu olursam altı yüz bin lira Galatasaray ödeme yapacakmışım. Bunu iptal ettirmek istiyorum ya. Buna gerek yok. Olursak mı olursak şimdi yüklü bir ödemesi var çünkü. Ee, çok yüklü bir ödeme istiyor Galatasaray oyuncu için. İptal ediyorum Yusuf Demir için teklifi.
Burada Yusuf Sarı gözüme çarpmadı değil. Kanatta uçuracak bir oyuncu o kanadı. Gelişleriyle gidişleriyle gerçekten kaliteli futbolcu zaten Yusuf Sarı. Kiralık olarak verebilirlerse eğer ki bana oyuncuyu çok memnun olurum. Vermediler. Olabilir. Zaten yani bizde de oynamış bir eski oyuncu. Ve zaten kariyeri de öyle çok harika olan bir futbolcu değil. Ondan dolayı şimdilik Yusuf Sarı'yı iptal ettiriyorum. Şu anlık kanat bakmayacağım. Lokomotiv maçına bağlı. Lokomotiv'de tam kadro çıkacağım ama bütün oyuncuları değiştireceğim devre arasında. Yoksa yürümez bu takım. Evet, Cenk için teklifimizde geri çağrı geldi. Yedek oyuncu olarak geleceğim diyor size. Yani ondan çok da emin olmasın. Ben onu ilk on bir oyuncusu olarak yaparım. Ee, önemli oyuncu. Şöyle azıcık da gelmesine daha çok ikna ederim bu şekilde. Tamam, okey. Cenk Şen hanemize hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor'umuzun yeni futbolcusu olacak inşallah bu sene. Yani araştırmanıza gerek yok. Yok. Direkt maça geçiyoruz, Lokomotiv maçına. İlk on birimiz. Hmm, başka tamam ya. Yedeklerimiz de okey. Takımı bildir. Evet. Normalde atlarım ben bu hazırlık maçlarını ama ilk maçı falan oynayayım bir. Takımı görelim. Takımın nasıl olduğunu, nasıl bittiğini, nasıl oynayacağını maçlarda. Nasıl bir formasyonla oynatacağımızı bu maçta karar kılacağım. Olmadı organize kontra atağa dönmeyi de düşünebilirim. Şöyle. Benim çünkü ben hatta ilk defa deneyeceğim muhtemelen kanat oyununu. Hiç oynatmadığım bir oyun planı kanat oyunu. Bakacağız. Güzelse eğer ki ben de belki kanat oyununa döndürürüm takımlarımı. Bir de şimdi size önerilen kamera şeyini göstereceğim. Benim önerdiğim bu, kendi önerim. Yönetmende oynamayın kamerayı. T V'de oynatın. Ve şu geniş özette izlemeyin maçları. Kritik anları alın ki daha da sıkmasın yani. Kamera bak bakın zoom'u şöyle arttırın. Kamera yüksekliğini de en alta çekin. Görüyor musunuz ne kadar iyi maç? Bir de ters açıya alın ki maraton gözüksün. Aynı bizim T V'lerimizdeki gibi olsun. Görüyorsunuz ne kadar kaliteli oldu. Muhammed Çam, Eren. Eren Orsic'e verdi. Orsic. Banza. Okay. Okay. Okay baktı, vurdu. Ve out. Geliyorlar. Gol mü bu? Bu kesin gol olacak. Çok güzel geldiler. Aha. Helal be Visca. Visca. Banza. Orsic.
Banza'nın asisti, Orsic'in golü. Güzel. on dokuzuncu dakikada Orsic'le golü bulduk. Badajoz. Maleiro'yu çıkartacağım da Maleiro'nun yerine sokacak adamımız yokmuş bak. Mendy'yi çıkartacağım. Lundstram. Muhammed Çam'ı çıkartacağım. Ozan Tufan. Okay'ı çıkartacağım. Umut Güneş. Orsic'i çıkartacağım. Nwakaeme. Visca'yı çıkartacağım. Umut Bozok'u öneriyor ya. Hadi Umut Bozok'u sokalım. Çift forvet yapalım bak. Ya da bak şöyle de yaparım, daha mantıklı. Enis Bardi alırım. Bardi gibi bir oyuncumuz da varmış bak. Yardımcı forvet ama hücum. Şöyle. Harika bir takım değil. bir sıfırla bitmesini istemezdik tabii ki de bu maçın. dört beş olmasını isterdim. Olmayınca da olmuyor. Ondan dolayı. Eren Elmalı bir üç gün sakatlanmış. Tamam, sıkıntı yok. Zaten Cenk Şen inşallah gelecek. Şöyle bakalım ligimize. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir. Ama güzel bir lig aslında. Kayseri Sporlu olmak ne
Sporlu olmak ne keyiflidir lan.
Harbiden ya.
Her sene.
keyiflidir lan. Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.